Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan hepinize merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan. Yeni bir haftada, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda yine sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin gündemi tahmin edebileceğiniz gibi oldukça yoğun. Ancak bu haftanın öne çıkan tartışma başlıklarından bir tanesi sokağa çıkma yasağı uygulaması oldu. Cuma akşamı saat yirmi iki civarında İçişleri Bakanlığı genelgesiyle otuz büyük şehir ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı ilan edildi. kırk sekiz saat süreli bu yasakla birlikte bir anda insanlar sokaklara fırladı. Çünkü öncesinde herhangi bir bilgilendirme yapılmadığı için, hatta bu yasağın birkaç saat öncesinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısından çıkarak basın toplantısı düzenlemişti. Kendisine sokağa çıkma yasağı ile ilgili sorular soruldu. Bu konuda herhangi bir açıklaması olmadı. Aksine herkese e, yine mesafeli olmaya çağırmaya devam etti. E, bu sıkıntının birlikte aşılacağını söyledi. Dolayısıyla bir anda gece yirmi dörtten itibaren e, on Nisan akşamı sokağa çıkma yasağı ilan edilince hazırlıksız yakalananlar özellikle büyük şehirlerde marketlere, fırınlara, dükkanlara hücum ettiler denilebilir. Bir anda yüz binlerce kişi sokağa çıktı ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamasına göre iki yüz iki yüz elli bin kişilik bir hareketlenme oldu o bir iki saat içerisinde. Tabii buna yönelik çok sayıda eleştiri, ciddi tepkiler de geldi. Öncelikle Bilim Kurulu üyelerinden gelen açıklamalara baktığımızda kurul üyelerinin böyle bir sokağa çıkma yasağından haberdar olmadıkları anlaşılıyor. Kaldı ki bir anda insanların sokağa çıkmasıyla da iki aydır adeta toplu iğneyle kuyu kazarcasına yürütülen salgınla mücadelenin büyük yara aldığı, büyük bir darbe aldığı, yüz binlerce kişinin e, mesafe kısıtlamasına uymadan birbirleriyle ekmek için, marketlerde alışveriş için mücadeleye girişmelerinin önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde salgında yeni bir pik noktasına, e, yeni bir patlamaya yol açabileceği endişesi dile getirildi. Tabii e, salgınla ilgili kırk sekiz saatliğine hafta sonu için yürürlüğe konulan bu sokağa çıkma yasağından ötürü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya da tepkiler vardı. Çünkü gece geç saatte e, ilan edildi bu yasak. Ardından valilere bilgi duyurduğu açıklandı. Ancak ertesi gün ve gecenin ilerleyen saatlerinde adeta kimse ne yapacağını bilmiyordu. Kimler sokağa bilecek, çıkabilecek, e, belediyeler nasıl bir e, tutum içerisinde olacak, işin neresinde yer alacaklar, ekmek dağıtımı, diğer acil ihtiyaçlar nasıl halka ulaştırılacak? Bütün bunlar daha sonra gecenin ilerleyen saatlerinde ikinci bir genelgeyle duyuruldu. Bir anlamda sokağa çıkma yasağında gerçekten iyi bir sınav verilmediği söylenebilir. Hem toplum olarak hem de idare olarak. Dolayısıyla idarecilerin yanlışları insanları sokağa döktü. Sokağa dökülen insanların yanlışları bir anda e, salgınla mücadelenin ciddi bir sekteye uğraması ihtimalini gündeme getirdi. Şimdi bunun tartışmaları devam ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, bundan ötürü e, kendisine yapılan bütün hakaretleri kabul ettiğini açıkladı. Ancak tabii hakaretleri kabul etmekle sorun çözülmüyor. Çünkü Türkiye'nin önünde daha uzun bir salgınla mücadele devresi var. Şayet gerçekten bilim insanlarının söylediği gibi e, bu sokağa çıkma yasağı öncesindeki iki saatte e, büyük şehirlerde, otuz büyük şehirde ve Zonguldak'ta insanların sokağa fırlaması, her türlü kısıtlamayı bertaraf ederek, bir kenara atarak e, ekmek derdine, su derdine, iki günlük yiyecek içecek derdine düşmesi e, bir anlamda mücadeleyi e, sekteye uğrattı denilebilir. Çünkü sosyal medyada bazı sağlık çalışanları, hemşireler tarafından yapılan paylaşımlarda da sitemler var. E, bizim bir buçuk iki aylık mücadelemizi sokağa attınız diye insanlara sitem ediyorlar. E, iktidara sitemler var. Neden böyle bir organize e, sıkıntısı yaşandı? Böyle bir karar alınırken neden insanlar önceden bilgilendirilip önlem almaları sağlanmadı? Tabii iktidara yakın medyadan da buna yönelik tepkiler var. Oradaki tepkilere baktığımız zaman daha çok halka dönük, iki gün aç kalsanız ne olur? İşte Türk insanlarının hepsinin evinde, buzdolaplarında, derin dondurucularında mutlaka yiyecek depoludur gibisinden yaklaşımlar var. İnsanlara yönelik tepkiler var. Fakat diğer taraftan da şunu göz ardı etmemek gerekiyor. İlk olarak on Mart'ta resmi vaka açıklanmıştı. Bugün Türkiye otuz günü geride bıraktı salgınla mücadelede. Bu süre içerisinde bir buçuk iki milyona yakın insan işini kaybetti. Pek çok iş yeri faal değil ve hala bu insanların hayatını nasıl idame ettireceğine dair bir çözüm ortaya konulmuş değil. Peyderpey önlemler açıklanıyor. İşte bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıklaması vardı Twitter üzerinden ekonomik istikrar kalkanı ile ilgili gelişmeleri aktardı. Şu ana kadar kısa süreli çalışma ödeneğinden, yani kapanan, faaliyeti durdurulan iş yerlerinde çalışıp da gelirden yoksun kalan insanlar için yapılacak üç aylık ödemelere iki yüz binden fazla iş yerinin başvurduğunu ve e, buralarda çalışanların sayısının da iki milyonu aştığını söyledi. Bu iki milyon kişiye üç ay süreyle e, işsizlik sigortası fonundan bin yüz yetmiş lira bir ödeme yapılacak ama bu sayı muhtemelen önümüzdeki hafta üç milyona dört milyona doğru gidecek. Dolayısıyla e, evinde gün bulup gün yiyen, gündelik çalışan, ertesi güne e, cebinde parası olmayan insanların sokağa fırlayıp bir ekmek için e, mücadele etmesini bir anlamda da belki e, algılamakta zorluk çeken kesimler de var Türkiye'de. Peki bunun arkası nasıl gelecek? Bugün Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın açıklamaları oldu. Sokağa çıkma yasağı uygulamalarının peyderpey devam edebileceğini söyledi. Bazı bilim kurulu üyeleri hafta sonları e, sokağa çıkma yasaklarının ilanına devam edileceği görüşünü dile getiriyor. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına bakılırsa hafta içinde sokağa çıkma yasağı uygulanmayacak ama diğer taraftan da E, bazı siyasetçilerin başta Meral Akşener olmak üzere çağrıları var iktidara. En azından bu vesileyle iki haftalık, e, üç haftalık bir ulusal karantina ilan edilsin. Sokağa çıkma e, bir anlamda temas yasaklansın. Yoksa başka türlü bu şekilde e, mücadele edilmesi mümkün değil. Salgının durdurulması, yayılmasının durdurulması zor şeklinde görüşler var. Tabii sokağa çıkma yasağının hukuki boyutu da tartışılıyor. Özellikle muhalefet liderlerinden H D P Genel Başkanı e, Sencer'in, Mithat Sencer'in yapmış olduğu açıklamalar var. Bunun yanı sıra Ahmet Davutoğlu'nun, Ali Babacan'ın açıklamaları var. C H P'den hukukçu milletvekillerinin açıklamaları var. Sokağa çıkma yasağının ancak olağanüstü hal ve sıkı yönetim çerçevesinde e, meclis tarafından ilan edileceği belirtiliyor. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı genelgesiyle bir sokağa çıkma yasağı ilanının anayasaya ve yasalara aykırı olduğu e, yönünde tezler var. E, hemen kanun hükmünde kararnameyle bu ilanın yapılıp arkasından da bu kanun hükmünde kararnamenin meclise gönderilmesi gerektiği dile getiriliyor. Dolayısıyla şu ana kadar e, muhalefet belediyelerinin başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere iktidara yaptığı sokağa çıkma yasağı ilanı ile ilgili çağrılar karşılık bulmasa da bir anda karar verip e, iktidar tarafından e, iki günlüğüne bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve tablonun çok kaotik olduğu gözlendi. Dolayısıyla büyük ihtimalle de iktidar bu yüzden daha uzun süreli bir sokağa çıkma yasağını göze alma konusunda biraz mesafeli duruyor, geri planda duruyor. Çünkü iki günde e, ilan edilen bir yasak için eğer yüz binler sokaklara fırlıyorsa, yarın evinde yiyecek yoksunu insanların böyle bir sıkıntılı tablosu söz konusuysa, bu yasak uzadığında, üç haftaya, iki haftaya, bir aya uzadığında o zaman bu insanlar nasıl evlerinde tutulacak, geçimlerini nasıl sağlayacak, karınlarını nasıl doyuracak? Muhtemelen bu iktidarın önde gelen sorunlarından bir tanesi olduğu için de bu sokağa çıkma yasağı çağrılarına biraz daha mesafeli durmayı tercih ediyor şu ana kadar. Ve diğer taraftan baktığımızda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, her şeye rağmen e, yoğun bir gündemle çalışıyor. İktidarın gündemindeki infaz yasası, cezaların indirilmesi, cezaevlerinden en az doksan bin kişinin tahliye edilmesini öngören düzenleme hafta sonu da Meclis Genel Kurulu çalıştırılarak görüşülmeye devam edildi. Şu ana kadar yetmiş maddelik e, tasarının, teklifin e, bir kırk maddesi kabul edildi. Muhtemelen hafta başında e, bu e, infaz yasası teklifi, değişiklik teklifi yasalaşmış olacak ama daha bu yasalaşmadan ikinci bir e, torba yasa teklifi hükümet hazırladı. Bu da bu hafta meclise gelecek. Bu da altmış üç maddelik bir e, teklif. İçinde pek çok yasada değişiklik yapan düzenlemeler var ama en çok dikkat çeken e, bir anlamda koronavirüs salgını ile ekonomik mücadele adı altında hazırlanan bu torba yasa teklifinin içerisinde çok kritik medyaya yönelik, sosyal medyaya, internete yönelik kısıtlamalar, yasaklamalar getirecek düzenlemeler var. Bunlar muhalefetin çok ciddi tepkisini çekmiş durumda. Zaten medyanın büyük ölçüde iktidarın kontrolünde olduğunu ileri sürüyor muhalefet ve şimdi sosyal medya üzerinden de eleştirel mesajların paylaşılmasına yasak getirilmek istendiği ve muhalefetin son soluk borularının da kesilmek istendiği dile getiriliyor. Şöyle bir baktığımız zaman e, sosyal medya sağlayıcılar olarak işte Twitter, Facebook, Instagram gibi e, platformlarda paylaşımlar yapan e, Türkiye'deki kullanıcıların verilerinin Türkiye'de tutulması zorunluluğu getiriliyor. E, temsilci atanması zorunluluğu getiriliyor. Aksi halde internet bant genişliği yüzde doksan beşe kadar daraltılacak bu sosyal servis sağlayıcıları için. Bunun anlamı bir şekilde Twitter'ın, Facebook'un, e, Instagram'ın, e, WhatsApp'ın veya diğer platformların bir aşamadan sonra Bilgi Teknolojileri Kurumu tarafından Türkiye'de tamamıyla men edilmesi, yasaklanması, erişimin durdurulmasına kadar varabilecek bir takım süreçlerin yasal hale getirilmesine çalışılıyor diyor muhalefet partileri. E, tabii sivil toplum örgütlerinden de bu yönde tepkiler var. Çünkü Twitter, sosyal medya paylaşımları üzerinden özellikle korona salgınıyla birlikte hükümetin aldığı önlemlere peyderpey böyle gecikmeli olarak yürürlüğe konulan önlemlere tepkiler dile getiriliyordu, eleştiriler yapılıyordu. Muhtemelen bundan doğan bir rahatsızlık var diyor muhalefet sözcüleri. İktidar şimdi bu kapıyı da kapatmak, Türkiye'yi bir anlamda e, dünyadan kopmuş, işte bilişimden, teknolojiden, e, internetten uzaklaşmış, devlet kontrolünde e, tutabileceği bir muhalefet ya da tamamıyla susturabileceği bir muhalefet altyapısıyla baş başa bırakmak istiyor diye iddialar var. Muhalefetin görüşleri bu yönde. Tabii e, aynı torba yasa teklifi içerisine salgınla e, ilgisi pek de anlaşılamayan bir başka düzenleme daha konulmuş durumda. O da varlık fonunun e, alım, satım, e, şirket devri, hisse, sermaye aktarımı, kaynak verme gibi uygulamalarının sermaye piyasası ve Türk Ticaret Yasası'ndan muaf tutulmasını öngören düzenlemeler, bunların denetim dışına çıkartılmasını öngören yasa değişiklikleri, bunların salgınla mücadeleyle ne ilgisi var soruları soruluyor. Çünkü daha önce de açıklanan paketlerde koronavirüsle ekonomik mücadele denilirken e, konut kredilerine e, düzenleme getirilmişti. Uçakla seyahat, şehirler arası karayolu seyahatleri yasaklanırken uçak biletlerinin katma değer vergisi düşürülmüştü. E, turizm sezonu Mayıs'a Haziran'a ertelenmişken turizmde alınan konaklama vergisi e, bir anlamda Kasım ayına kadar ertelenmişti. Yani salgınla mücadeleyle alakası olmayan bu düzenlemeler e, çözüm için yetersiz bulunmuştu. Şimdi de altmış iki maddelik, altmış üç maddelik bir torba yasa teklifi, işte içinde e, çalışanlara üç ay süreyle işçi çıkartma yasağı güvencesi verilmesine ilişkin düzenlemeler var ama diğer taraftan da ücretsiz izinleri yasallaştıran düzenlemeler var. Baktığınız zaman e, salgınla mücadeleye yönelik ekonomik önlem paketi deniyor ama az önce vurguladığım gibi paketin içerisinde asıl ağırlığı oluşturan varlık fonuna yönelik düzenlemeler, varlık fonunu meclis denetimi ve diğer yasal denetimlerin dışına çıkartan düzenlemeler, e, sosyal medya ile ilgili kısıtlayıcı e, hatta yasağa kadar varabilecek düzenlemeler, bunlar doldurulmuş durumda torba yasanın içerisine. Buna da muhalefet partileri ciddi şekilde tepki gösteriyor. E, diğer yandan kaynak sıkıntısı had safhada. Bu nasıl aşılacak, kaynak nereden bulunacak derken I M F'ye başvurulsun çağrıları var bazı akademisyenlerden, ekonomistlerden. Ancak daha önce Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak gerekse Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın Türkiye'nin gündeminde I M F'ye başvurmak ve I M F'den kaynak talep etmenin bulunmadığını e, dile getirdiler. Dolayısıyla I M F kapısı şu anda kapanmış durumda. Tabii burada bir başka e, yorum da yapılıyor. O da özellikle S dört yüzlerle ilgili Türkiye ile Amerika arasında yaşanan gerginlikten dolayı Amerikan Kongresi'nin kabul ettiği yaptırım yasalarında şayet Türkiye S dört yüzlerden vazgeçmezse uluslararası kuruluşlardan e, talep edeceği kredilere, I M F, Dünya Bankası gibi kuruluşlara başvurusu halinde buralardan kaynak bulmasının engellenmesine yönelik yaptırım düzenlemeleri yapılmıştı geçtiğimiz aylarda. O nedenle belki de hükümet e, I M F'ye başvurduğunda red cevabı alabilme ihtimalini de gözeterek şu anda I M F'yi gündeminden çıkartmış vaziyette. S dört yüzler demişken onu da e, belirtmekte yarar var. Dış politikada oldukça e, ciddi hareketlenmeler var. Libya'da, İdlib'de, e, Suriye'de. E, ancak e, bunların hiçbirisi salgın konusu nedeniyle fazla gündeme gelmiyor, tartışılmıyor. Aynı şekilde iç politikada az önce anlattığım e, düzenlemeler mecliste geçirilmeye çalışılıyor. Bunlar da fazla kamuoyunda tartışılmıyor. Türkiye daha çok koronavirüsle salgına odaklanmış vaziyette. Ancak orada da mücadelenin yürütülmesinde ortaya çıkan tablo e, pek çok eleştiriyi, tepkiyi beraberinde getiriyor. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Sokağa çıkma yasakları devam edecek mi? Bununla ilgili uygulamalar bundan sonra nasıl devreye sokulacak? Bunu birlikte göreceğiz. Dolayısıyla bu hafta özellikle son kırk sekiz saatlik yasak sonrası insanların sokağa fırlamasıyla oluşan endişeler, kaygılar doğrultusunda acaba yeni bir e, tanı, vaka patlamasına yol açacak mı önümüzdeki bir hafta on günlük süre? Bunun endişeli bekleyişi bu haftadan itibaren başlıyor diyebiliriz. Yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere hepinize Ankara'dan hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.